Çok merak ediyordum. Merak ettiğime de değdi. Bir de e, a-
Adapazarı'ndan geldi misafir. Adapazarı'na şenlik için mi geldiniz, misafir olarak?
misafir olarak geldim. Şenlik olduğunu duyunca mutlaka görmek istedim yani.
Kent konseyine dahiliz bizler. Gruplarımız var. Ee, onlara dahil olduğumuz için bu şeylerden de haberimiz oluyor tabii. Ondan sonra buralara geliyoruz. Böyle çok güzel oluyor.
Osmanlı'nın başşehri Bursa'nın bu tür etkinlikleri, adet ve göreneklerini yansıtmaları herkese örnek olacak, öğretecek. Çok güzel bir etkinlik.
Fikriye teyze.
Efendim canım.
Nasıl buldun? Gelinimizi nasıl buldun?
Çok güzel.
Damadı?
Bu şenliklere her zaman geliyoruz.
Peki gelinimizi beğendin mi sen? Çaktırmadan söyle.
Çok güzel, beğendim. O, yeter ki oğlumuz beğensin.